Transfer Merkezi Alt Liglere hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar yeniden. Utku ve Hüseyin Karabacak'la beraberiz. Gerçekten çok ilginç maçlar vardı bu hafta. Giresunspor Adanaspor maçı mükemmeldi. İstanbulspor Akhisarspor maçı güzeldi. Adana Demirspor Ümraniyespor güzeldi. Bol gollü geçtiği için tabii biz goller olduğu için güzel diyoruz. Özellikle Giresun Adana maçında mesela 3-2 öne geçeceğini ben tahmin ettim. Sonradan içeri kapanınca dedim bu maç 3-3 biter. Berabere biter dedim ama 4-3 bitti. Sizler ne düşünüyorsunuz o maç hakkında? İnanılmaz bir hafta geçirdik bu arada. Çok kısa günler.
Evet, bol gollü bir
Koronaların vurduğu bir hafta. Bol gollü, zevkli bir haftaydı. Hafta içi olmasına rağmen gayet iyiydi. Bu sıkışık takvimde bizler de sizlere böyle yayınlar yapıyoruz. Çok fazla hazırlanamasak da bir şekilde hazırlanmaya çalışıyoruz. İzleyebildiğimiz bütün maçlar hakkında yorumlar yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince. Bu hafta ben Keçiören Bandırma maçındaydım. Keçiören gerçekten çok iyiydi bu arada. Ve size ilk önce ilk haftanın maçı, yani haftanın en güzel maçıyla başlıyorum. Giresun Adana. Bizden şöyle bir şey istiyorsunuz. Sırayla gidelim. Biz sırayla gitmiyoruz. Giresun Adana. Hiçbir takıma da haksızlık olsun istemiyoruz. Giresun Adana maçı gayet de güzeldi. Utku.
Adana Spor Lig'e bildiğiniz gibi hani az gol atıp az gol yiyerek başlamıştı. 2 haftadır <laughs> maçlarında bol gol oluyor. Hani Adana Spor sanki
Milli aradan sonra hem ön taraf açıldı hem arka taraf açıldı.
<laughs> aynen tam o şekilde oldu. Ama ben bunu böyle şöyle yorumluyorum. Adana Spor böyle oyun kimliğini kaybediyor gibi hissediyorum. Bu onların işine gelecek bir durum değil açıkçası. Adana Spor daha böyle savunma gücüyle ön plana çıkıp kontra ataklarla gol arayabilecek tarzda bir takım kimyasına sahip. Bol gollü maçlar açıkçası Adana Spor'un çok işine gelecek gibi düşünmüyorum. Giresunspor için de orada bir Nalepa gerçeği var. İnce işçilik yapıyor.
İbrahim Balde de iyi yalnız.
Ona da geliyorum. Nalepa yani asistleriyle, golleriyle takıma katkı sağlayabilecek bir oyuncu. Gerçekten orada bir özel böyle işliyor yani hücumu Giresunspor'un. Talihsiz bir penaltı yaptırdı bu arada maçta da. Balde de gerçekten fiziğiyle bu ligde adından çokça söz ettirebilecek bir oyuncu.
Ben Süper Lig'deki birkaç takıma yazıyorum onu.
Gollerine de başladı.
Süper Lig'de
Daha çok yeni ama böyle bir kumaşı onu gösteriyor.
Utku orada gitti sesin. Utku orada gitti sesin. Ben Süper Lig'e yazıyorum onu. İbrahim Balde'yi.
Kesinlikle katılıyorum. Şimdi daha çok yeni, hani 6 maç oldu birincilikte ama kumaşı Süper Lig kalitesinde olduğunu gösteriyor.
Aynen öyle. Gerçekten güzel maçtı. Giresunspor'u ve Adanaspor'u bize bu maçları izlettiği için tebrik ediyorum ve hemen İstanbulspor önce Adana Demirspor Ümraniye maçına geçiyorum. Adana Demirspor'da hani Ümit Özat çok eleştiriliyordu. Bu galibiyete çok ihtiyacı vardı Hüseyin. Ümraniyespor'da aslında ben maçı izlerken Ümraniyespor 1-0 iken çok net pozisyonlar kaçırdı. Hatırlamıyorum, soldan bir isim içeri girmişti. Şu an ismi aklımda değil. Kaleciyle karşı karşıya kaldı, kaçırdı. Mustafa Murat sakatlandı. Bir isim daha sakatlandı. Onlar erken oyuncu değişiklik yapmak zorunda kaldılar Hüseyin. Ama Adana Demirspor maçı 4-2 kazanmasını bildi. Erkan Zengin geri döndü orada. Hasan Kılıç inanılmaz bir performans sergiledi. Hele ikinci goldü sanırım. Çok güzel attı golü. Yani orada çok güzel çalımlarla geçti ve golünü attı.
Evet.
<coughs> Adana Demirspor ve Ümraniyespor maçı. Ümraniyespor'da Sait Hoca görevinden ayrıldı.
Görevden ayrıldı.
Bu hafta ayrılık haftası.
Ve aynen. Şu anda da Mesut Bakkal'ın adı konuşuluyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Mesut Bakkal'ın adı Ümraniyespor'a teknik direktör olarak konuşuluyor. Yani Ümraniyespor sezona zor başladı bir kere. Gerçekten bahtsızlardı. Hani Wuhan'ın içine düşmüş gibilerdi. Takımda 8-10 tane korona, hocalar korona, bilmem ne derken yani ilk 2-3 haftayı zaten o oyuncuların koronadan geri dönme süreci olarak yaşadılar. Sonra da bir türlü o randımanı oturtamadılar. Kalecinin biri korona oldu. Eyüp geçti kaleye. Eyüp korona oldu, diğeri geçti derken yani Ümraniye gerçekten bayağı sıkıntılar yaşadı. Sait Hoca gitti. Şu anda Mesut Bakkal diyorlar. Hayırlısı olsun. Adana Demirspor hakkında da yani aslında
Erkan Zengin'in dönüşü güzel oldu.
Erkan Zengin istedi ve maçı aldı. Yani açıkçası ben Ümit Özat'ın yine ekstra bir şey koyduğunu düşünmüyorum. Hani herhangi bir oyun plan, oyun formatı görmedim ben maçta. Ama Adana Demirspor için önemli bir galibiyetti. Onlar çünkü mental anlamda çöküntü yaşıyordu ve Ümit Özat'ın üstündeki baskı artıyordu. Adana Demirspor Altay mağlubiyetinden sonra alınacak bu tarz bir galibiyet Adana Demirspor'u biraz daha öteler ama yani şu oyun formatına bir şeyler getirilmesi lazım. Yoksa kadro kalitesi çok yüksek yani. İşte Erkan Zengin adam şey yapmadı. Transferin son günü, son saati vizesi yapıldı. Bugün işte sana maç aldı yani. 2 hafta geçmeden maç aldı. Yani büyük futbolcu farkı bu.
Tebrik
O isterse o yapıyor. Erkan Zengin istediği maçı alabiliyor yani. Bunu net olarak söyleyeyim.
Adana Demirspor'da tebrik ediyoruz. Bu ligin favorilerinden takım. Geçiyoruz. Geçen haftanın lideri, geçen haftanın sürpriz takımı İstanbulspor Akhisar maçı. Çok zevkli bir maçtı. İlk yarı Akhisar yani kendi sahasında kabul ederek maçı İrfan Ozbiç'in de müthiş performansıyla 2 gol buldu. Sonrasında ise son anlarda İstanbulspor geri döndü. Utku, sırayla gidiyorum böyle. Size böyle soruyorum. Çünkü böyle sorular soruyorum. Tabii ki Hüseyin sen de araya girebilirsin maçlar hakkında. Utku sen de girebilirsin araya.
Hı hı.
Utku, yani Akhisarspor için üzücü bir sonuç olduğunu düşünüyorum ben Cem Hoca için de. Yani mesela haftanın teknik direktörünü kendi aramızda da konuşuyorduk. Cem Hoca olabilecekken bir anda 2-2 oldu durum. 2-0'dan 2-2'ye geldi. Neler söylersin?
Yani Akhisarspor için yani moral bozucu, şevk kırıcı bir puan kaybı oldu. Gerçekten hani 90. dakikasına 2-0 önde olduğun maçta galip gelememek gerçekten yani büyük bir hüzün yani. İstanbulspor adına da tam tersi bir durum söz konusu. Hani bazı maçlar vardır hani kazandığından daha çok şey kazanabilirsin. Yani bu bir puan İstanbulspor adına belki de bu maçtan alacağı 3 puandan daha değerli olabilir. 90. dakikadaki o geri dönüş, takım zaten iyi gidiyordu. Yani liderdi. Bu beraberlikle belki alt sıraya düşmüş olabilirler ama yani bu bir puan onlar adına çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani önleri açık gibi duruyor şu an İstanbulspor'un. Akhisarspor'da bu moral bozukluğunu bir an önce üstlerinden atıp gelecek haftalarda daha net bir skor alma peşinde olacak.
Taha
Bence çok
ve İrfan Ozbiç kadro dışıydı.
çok
İrfan Ozbiç döner dönmez, yani affedildiler tekrardan. İrfan Ozbiç döner dönmez de çok iyi bir performans sergiledi. Efendim Hüseyin buyurun. Peki.
tamam, ben de biraz gireyim yani maçla ilgili. Akhisarspor, İstanbulspor hani ilk 45 dakika 2 gol yediğinde bile sisteminden vazgeçmedi. Akhisarspor'da gerçekten inanılmaz mücadele etti. İrfan Hadzic şey yaptı yani hani siz beni kadro dışı bıraktınız bakın gibi bir oyun oynadı.
Ben
Ben buradayım oyunu oynadı ama Akhisarspor'da gördüğüm benim bir özgüven eksikliği var. Bir de zaten bu camia içindeki karışıklığı ayarlayabilseler yani onu atlatabilseler bugün Akhisarspor zaten bu sıkıntıları yaşamayacaktı. O özgüven eksikliği 70'ten sonra takım zaten otomatikman kendini geri çekti. Bak bazen futbolda böyle bir şey oluyor. Sen teknik direktör olarak kim olursan ol o takıma orada şey yapamıyorsun. O takımın kafasına giremiyorsun. Öne çıkın diyemiyorsun. Anlatamıyorsun.
Adanaspor'un bu hafta yaşadığı 3-2 öne geçti. 2-0'dan 3-2 döndü. İkinci yarıyı domine ettin. Ama 3-2 öne geçtikten sonra bir anda skor 4-3'e geldi. Çekildi. Golü yiyeceği çok belliydi Adanaspor'un mesela.
Yani işte o psikolojik olarak o çekilme var ya, onu hoca olsan da öne çıkaramıyorsun o takım bazen. Gerçekten o takım Futbolun takım isteniyor yani.
Skoru Duygusal.
Ben bu 3 puanı korumalıyım derken 90-90 artı 6. Normalde maç başlamadan gitsek Cem Hoca'ya, takımına, futbolcularına desek ki liderle oynayacaksınız 1 puan. Maça çıkmayın 1 puan verelim. Kabul etmeyecek adam yok. Ama böyle alınan bir puan da işte insanın, yani onlar açısından baktığında canını yakıyor. Ama Utku'nun dediği gibi de İstanbulspor için de böyle alınan bir puan normaldeki 3 puandan daha değerli bence.
Ben de öyle düşünüyorum.
Kesinlikle.
Kesinlikle öyle düşünüyorum. Ve geçiyoruz Eskişehir Samsun maçına. Samsun yani Eskişehir'i ben bütün takımların hafife aldığını düşünüyorum. Eskişehir o gençlerle çok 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 pırıl pırıl oyun oynuyor.
Maalesef.
Çok güzel oyun oynuyor.
Ama çok can yakacaklar. Çok can yakacaklar.
Efendim?
Çok can yakacaklar.
Tabii ki kesinlikle ben de öyle düşünüyorum.
Çok can yakacaklar.
Hüseyin, yani Samsun Eskişehir maçının hakkındaki söyleyeceklerin nelerdir? Bize kısaca değerlendirebilir misin?
Yani Samsunspor'u böyle iki maçta 1-0'lık skorlarla ikinci ligde bile eleştirildiği süreç, hani bunu önceden de söyledim ama ben Mert Hakan Yandaş etkisi yaratacağını düşündüm. İlyas Kubilay Yavuz da sırtlıyor Samsunspor'u. Önemli ve değerli bir futbolcu ama burada Samsunspor'un başında da maalesef Covid belası var, yani geçmiş olsun. Bunlar bir türlü atlatamıyor yani. Covid dedim, sen öksürmeye başladın. Bir şey yok değil mi Abdullah?
Yok, iyiyim ben.
<laughs>
Sıkıntı yok. Yani biliyorsun sebebinin ne olduğunu.
Samsunspor'da böyle bir bela var, böyle bir dert var. İnşallah bunu en kısa zamanda atlatırlar. Hatta bugün de bir oyuncu da daha Covid pozitif çıkmış diye duydum Samsun'da. Yani Samsun açıkçası değerlendiremiyoruz. Şimdi hatta bugün bir istatistik okudum. Ne kadar doğru açıkçası doğruluğuna bakmadım ama sezon başından beri 6 haftada 25 farklı oyuncu forma giymiş Samsunspor'da. Hani kadro istikrarının o nasıl olmadığını düşünün yani. Samsunspor ondan dolayı da tam istenileni veremiyor belki ama zamanla verecektir diye. Eskişehirler'de daha çok can yakacak Eskişehirli gençler. Onları merakla izliyorum. Diyecekler.
Eskişehir'le
Eskişehirspor kalecisi ne bir parantez açalım. Ekrem Kılıçaslan'a evet çok başarılı bir maç geçirdi.
Ekrem.
Puanı kurtaramadı ama tebrik edelim kendisini de.
bir şey daha diyeceğim.
Önü açık.
Eskişehir'in ön ayakları biraz daha iyi olmuş olsa maçı da alabilirlerdi. Bunu da söyleyeyim yani.
Tabii önde bir tehdit unsuru böyle biraz daha olsa hani Samsunspor'un canı yanabilirdi bu maçta.
Biraz da
Tabii.
evet, Altınordu Altay. Altınordu Altay'ı yendi. Tabii Altay'ın çok büyük sıkıntıları var Utku. Yani Yücel Hoca da dahil
Yani en başta evet kesinlikle Yücel Hoca yoktu bir kere takımın başında.
hoca yani antrenör, sağlık çalışanları.
Yani
Maalesef, maalesef. Geçen yayında Altay'ın kendi adına favori olduğunu söylemiştim. Yücel Hoca'yı çok övmüştüm. Bir nazar değdi.
geçmiş olsun dileklerimizi de iletelim bu arada.
Kesinlikle geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Hani bu süreci ne kadar sürede atlatacaklar? Bu çok önemli takımın performansı adına. Öne geçtikleri bir maçı kaybettiler. Altınordu da iyi bir dönüş yaptı.
Altınordu'da kim dikkat çekti sende?
Kaleci iyiydi. <laughs> Maçı
Erhan. Erhan gerçekten iyiydi.
kazanmalarına rağmen aynen iki gol atan Ahmet Dereli yine evet, Ahmet İlhan yine her zamanki gibi etkili bir oyuncuydu.
Ahmet de iyiydi.
Orta sahada Furkan Çil biraz dikkat çekti.
Utku sen kadroyu sayacaksın. Ben hemen lafın arasına gireyim sen kadroyu saymadan.
Şu <laughs> Yok, son bir şey daha söylemek istiyorum. Altay'ın 90 artı 1. dakikada iki değişiklik yapmasını biraz eleştirmek istiyorum. Hani, yanlış hatırlamıyorsam 3 dakika uzamıştı maç. Hani 90 artı 1'de mağlup durumda iki değişiklik. Hani daha önce yapılamaz mıydı? Bir Kazımcan genç bir arkadaşımız, hani yetenekli de bir arkadaşımız. Çok büyük bir beklentim var ondan açıkçası. Potansiyeli çok yüksek. Ben oyuna daha erken girmesi gerektiğini düşünüyordum Kazımcan'ın.
Evet, Yücel Hoca'nın olmamasında burada buna da bağlayabiliriz.
Kazımcan Karabacak.
Biraz daha iyi olsa. <coughs> Bandırma Spor'da teknik direktör Serdar Bozkurt'la yollar ayrıldı.
Muhtemelen.
Erkan Sözeri geldi. Bu hafta ben de maçtaydım. Keçiören Bandırma maçıyla alakalı Hüseyin. Keçiören teknik direktörü İlker Fırat sahaya öyle bir hükmediyor ki yani bunu canlı gözle gördüm. Mesafeler, aralar, bloklar, setler hepsini aynen bağırarak çok güzel, kendisini çok güzel bir şekilde oyuncularına anlatıyor. O gün maç günü akşam da sordum. Yani tamam dedim, güzel hocam da dedim. Ya iki gün sonra dedim, tribünler dedim, gelin dedim, sesinizi nasıl duyuracaksınız dedim. Maçı da bu hafta 1-0 kazandılar. Çünkü bu bir problem. Hatta geçenlerde Yalçın Koşukavak'ın böyle bir şeyi vardı. Yalçın Koşukavak da bir şekilde. O da kağıt göndererek çözümü buluyormuş bu konuyla alakalı.
Evet, evet, aynen öyle.
Hoca da aynısını söyledi bana. Bulacağız bir çözüm Abdullah dedi. Keçiören hakemin kontrolünü kaybettiği maçta iki tarafında verilmeyen penaltıları vardı. Bandırma'nın da verilmeyen penaltıları vardı. Hakem gerçekten kontrolünü kaybetmişti. Ama doğru oyun oynayan takım Keçiören'di ve maçı da kazandı. Sen neler söylersin Hüseyin? Keçiören 1, Bandırma 0. Serdar Hoca'nın da ayrılmasına sebep oldu.
Yani Keçiören tabii Keçiören Gücü istikrarlı bir şekilde devam ediyor. Yani Bandırma galibiyeti önemli. Onların hafta sonu bir Samsun maçı var. Kadro kaliteleri gerçekten iyi. Bir de Yani Allah korusun, Allah göstermesin. Tabii hiçbir kulübe istemeyiz ama hani Keçiören koronadan çok etkilenen bir takım olmadı.
Bir Erdal korona aldı bildiğim kadarıyla.
Bak, yani Keçiören'de çok böyle tek tük korona oldu. Hani böyle takımın kimyasını etki eden çok bir eksiklik olmadı ilk 6 hafta boyunca. Gerçekten artık bunu da değerlendirmemiz gerekiyor yani.
Çünkü kamptalar.
Onu da hiç...
<laughs>
Ben gittim.
Evet.
Düşünün ben gittim. Yani Samet'in medya danışmanıyız sonuçta. Samet'le bile görüşemedim yani.
Aynen öyle. Yani ama en doğrusunu yapıyorlar. Ben takdir ediyorum bu konuda açıkçası. Keçiören devam edebilir. Bu haftaki Samsun maçları onlar için kritik. Yani yenilmeden alınacak puanlar onları öne taşırlar. Bandırmaspor'la ilgili yani şimdi Bandırmaspor'la ilgili şöyle bir düşüncem var. Hani izledik maçlarını. Samsunspor maçını, İstanbulspor maçını, işte hani mesela ligin ilk haftalarında işte Ümraniyespor maçını falan, hani birçok bu izlediğimiz maçlarda hani Ümraniye maçı ligin ilk haftası. Gerçekten bir problem vardı sahada, tamam, ama hem Samsun maçında hem İstanbul maçında bence bu takım yaldır yaldır top oynadı. Ve yeni çıkan bir takım. Hani yapılan transferler tamam ama yani hani şimdi
Bence yaş olarak ileri yaştaki oyuncuları tercih etmeli Seyit. Yani
ya o bak o hatalı olabilir ama diyorum ya şimdi burada şöyle bir şey var.
bir de 15-16 tane oyuncu gelmiş. Yani ayrılık konusuyla alakalı söyleyeceğim. Sanki Serdar Hoca'ya orada kredi tanınmadı gibi geliyor bana.
Onu diyorum yani şimdi hani proje takımı diyoruz. Hani Bandırmaspor bizim gözümüzde proje takımı. Değer verdiğimiz bir takım. Çünkü çok güzel şampiyon oldular. Arkadan güzel geldiler. Eyvallah. Ya şimdi Serdar Hoca'yı gönderdik. Tamam eyvallah. Hani gönderebilir. Hani herkes herkese yolları ayırabilir. Gelen hoca Erkan Sözeri. Yani şimdi hep bir kısır döngü yani. Hani ne oldu Erkan Sözeri nasıl Bandırma'ya geldi? Ben bunu anlamıyorum. Hani Erkan Hoca'nın geçen sezon Erzurum'da sıkıntılar yaşadı. Giresun'da sıkıntılar yaşadı. Ya umarım başarılı olur. Umarım onun işte geri dönüş senesi olur ama Erkan Hoca'nın şöyle değişik bir istatistiği var. İlk 3-4 hafta mesela ligi kendi kadro kurduysa başarılı olamıyor. Kesinlikle başarılı olamıyor kendi kadro kurduysa.
Kendi kadro kurmadı. En azından yönetim kurdu kadroyu.
Ama sonradan aynen. Sonradan aldığı takımlarda da üst üste koya koya gidiyor. Yani başarılı oluyor, playoff'a sokabiliyor filan ne. Ama kendi kurduğu kadrolarda ben daha başarılı olduğunu görmedim. Bir de Erkan Hoca'nın bildiğim kadarıyla henüz daha şampiyonluk gibi bir şey de yok birincilikte. Ha ben burada Erkan Hoca'nın
Bandırma'nın da zaten öyle bir beklentisi yok ama.
ben yani şöyle Serdar Hoca'ya tepkilerin çok agresif olduğunu hissettim Abdullah ya. Yani taraftarın tesisi basması, işte Serdar Hoca bırak git, istifalar, bilmem neler. İşte bugün Serdar Hoca gitti, Hüseyin Bak. Hani Serdar Hoca'nın getirdiği adam, bu takıma 1,5 senedir mücadele eden adam kadro dışı bırakıldı ilginç bir şekilde.
Kadrosu.
Ben bunu anlamadım yani. Hani bu ne oldu da böyle birden hani tepkisellik oldu? Altında açıkçası ben bir fitne fesat düşünüyorum yani. Hani bu olayla ilgili altında başka bir şeyler olduğuna inanıyorum ben. Ama hayırlısı olsun inşallah Bandırmaspor başarılı olur.
Aynen. Bandırmaspor'a hayırlı olsun diyelim.
Bandırmaspor hayırlı olsun diyelim.
Evet.
Bu saatten sonra hani Serdar Hoca'ya da kariyerinde başarılar dilerim.
Evet.
Kendisi çok sevdiğim bir isim. Ama bazen hayat böyle ayrılıklar gerektirebiliyor.
Ayrılıktan yana problem yok da aslında yani ben kredi anlamında taraftar.
Tercihler, ya ben zaten şimdi daha önce bu konuyla alakalı
Şöyle mesela aklını yapıyor mu? Tamam birinci lige çıkmışsın. Daha 6 maç olmuş. 6 maçta ne bileyim böyle hani tesis basmalar falan çok değişik geldi bana. Ya gerçekten çok değişik geldi yani.
Hüseyin ben şöyle bir örnek vereyim. Bu konuyla alakalı yazı yazdım. Kendi sosyal medyamda Chris Wilder'la alakalı. Chris Wilder Sheffield United teknik direktörü. League One, League One yani TFF 2. Lig. TFF 2. Lig gibi bir ligde imzalıyorlar.
Hı hı.
Oradan şampiyon yaparak çıkıyor. İkinci yılda takımı 11. sırada bitiriyor. Şampiyonşip'te.
Evet.
Sonraki yıl şeye çıkarıyorlar. Premier Lig'e. Premier Lig'de yine Chris Wilder'la beraber geçen sezon 9. ya da 8. ya da 9. oldu. Sheffield United. Çünkü inandıkları bir doğrular var kulüplerin ve ona göre gidiyorlar.
Tabii.
Sisteme göre, hocaya göre transferler yapıyorlar. Daha çok sisteme göre transfer. Bir sistemleri var, ona göre transfer yapıyorlar. Ben geçen hafta, hatta dün gece bir araştırma yaptım. Geçen sezon Premier Lig'de 14 ya da 15 tane teknik direktör sezonu tamamlamış. Bu sezona da geçmiş.
<laughs>
Yani sorunun teknik direktörde olduğunu düşünüyoruz ya, değil. Sorun kulüplerde. Sistemleri olmadıkları için kulüpler bunun sıkıntısı çekiyoruz. Mehmet Altıparmak 3 kez takımları şampiyon yaptı. 3 kez gönderildi. Kardeşim Mehmet Altıparmak'la bir projen yoksa getirmezsin.
Ya
Bunun örnekleri çok fazla.
Abdullah.
Ve bizim ülkemizde futbolun bilindiğini düşünmüyorum.
Bak bu ligden İlhan Palut çıktı. Doğru mu? Yani bugün Göztepe'nin hocası, yani Büyük
Evet.
Evet.
Göztepe'nin hocası İlhan Palut çıktı. Bugün bakıyorsun mesela ben İlker Püren'i görmekten çok mutluyum. Cem Kavçak'ı görmekten çok mutluyum. Yani nasıl diyeyim hani bu ligde daha önceden çalışmamış, kendi başlarına bu ligde çalışmamış ama daha çok yeni yüzler, hani camiaya adanacak insanlar çıkmasından çok mutluyum. Gencecik insanlar. Serdar Bozkurt.
Cenk Laleci, Mustafa Er.
Ha, yine bak Cenk Laleci, 2 sene önce kadar Cenk Laleci kimse bilmiyordu. Sportif direktördü Menemenspor'da. İki senedir gayet başarılı gidiyor kendisi.
Ki geçen sezonun ikinci yarısında çok kötü geçirdi bu arada.
Mustafa Hoca. Yani kötü geç ama abi Menemen'in 40 puan alması başarıydı Abdullah. Yani bu ligde kalması başarı gerçekten yani.
<laughs>
Menemen daha hala davalarla geçiriyor. Yönetim orada bir sürekli bir kayyum durumu var, bir şeyler var. Karışık Menemenspor yani.
Bu esnada Menemen Bursa maçında geçmiş olalım. Menemen Bursa Utku, Menemen Bursa'yı 2-1 yendi.
Evet.
89. dakikada attılar golü.
Evet.
Benim beklediğim bir Galibiyet değildi.
<laughs>
Menemen'i hafife aldığım için olabilir. Özür diliyorum. Beklediğim bir galibiyet değildi. Neler söylersin maçla alakalı?
Benim de değildi açıkçası. Bursaspor berabere kalırsa üzüleceği bir maçı kaybetti. Yorumum bu şekilde gerçekten. Yani geçen hafta kazanmışsın, gelmişsin buraya. Artık hani ligde galibiyeti olmayan Menemenspor'la karşılaşıyorsun. 6. maçında 6. kez <laughs> tekrar öne geçiyorsun her maçta olduğu gibi. Ama işte Bursaspor'un bu skoru koruyamama, yani artık bu böyle bir hastalık gibi oldu Bursaspor adına. Umarım bunu en kısa sürede atlatır. Yoksa takım gerçekten hani maça iyi başlıyor, gol atıyor, goller atıyor, hani pozisyona giriyor. Bilmiyorum bunu nasıl atlatacaklar. Umarım daha çok çalışarak halledebilirler. Burak Kapacak'a da bir parantez açmak istiyorum. Adam alıyor, veriyor, atıyor, attırıyor. Gerçekten çok güzel bir gol attı. Burak Altıparmak müthiş bir asist yaptı. Burak Kapacak da öyle bir kontrol yaptı ki kontrolüyle çalım attı rakip defansa. Yani hani o kontrolü yaptığı anda golü atmıştı açıkçası.
Utku'nun yine bir şeyleri gitti.
<laughs> Şarjım.
Çağırdı.
Son bir şey daha söylemek istiyorum. Özer Hurmacı hakkında. Yani bu kadar takımda genç var. Onlara abilik yapıp örnek olması gereken yerde bana göre çok vurdum duymaz oynadı. 35-40 metreden frikik kazanılıyor, kaleye vuruyor. Yani böyle bir kaptanlık, böyle bir abilik olmaz. Kendisine yakıştıramadım açıkçası.
Peki Menemen'i tebrik ediyoruz bu konuda. Hemen liderin maçına da konuşalım çok kısa bir şekilde Hüseyin. Taner Hoca ben tebrik ediyorum. Taner Hoca'yı ben tebrik ediyorum gerçekten. Tamam kadro kalitesi belki tamam iyi bir kadro kurdular. Gerçekten iyi bir kadro kurdular ama yani yenilgisiz tek takım. Tekrardan kontrol edeyim.
Ya Abdullah
Yanlış bilmiyorsam yenilgisiz tek takım şu ana kadar
Tek takım, tek takım.
ve çok iyi gidiyorlar. Lider Tuzlaspor.
zaten Adana Spor'la birlikte verdi. Adana Spor bu hafta yenildi. Tek kaldılar. Yani hani geçen de dedim ya, İstanbul'un cazibesini çok iyi kullanıyorlar ve hani bir Karagümrük örneği göreceğiz dedim ama Karagümrük'ten daha da güzel bir giriş yaptılar ligi aslında. Ya gerçekten hani kadro kaliteleri çok kaliteli ve en güzel kısmı lige uyum, adapte olabilecek. Bir de bu zamana kadar oynadığı takımlarda hep mücadelesiyle ve disipliniyle sevilmiş futbolculardan. Erdem Özgenç gibi, Ferhat gibi, Onur Ayık gibi, Aykut Çeviker gibi. Gerçekten yani şimdi Onur Ayık, Aykut Çeviker şundan iki sene önce Sevilla'ya karşı UEFA Kupası oynadılar yani.
Evet.
Türkiye Kupası kazanan kadronun futbolcuları bunlar.
Ama o süreci iyi yönetti.
Yani
Adaptasyonu Taner Hoca iyi yönetti.
Kesinlikle öyle. Yani Taner Hoca'yı burada takdir etmek lazım. Ya keyif de veriyor oyunları. Oyunculara da keyif veriyor. Thuram iyi. Her hafta Thuram'a değiniyorum farkındaysan. Sen çok seviyorsun Thuram'ı.
Bugün Konyaspor yöneticinin birine de söyledim aynısını. Dedim Thuram'ı göndermese miydiniz falan dedim.
<laughs> Yani ben Tuzlaspor'u beğeniyorum ve başarılı olacaklarını da düşünüyorum. Çünkü hani ama bak mesela onlar da ilk başta kadroyu çok iyi kurmamışlardı. Yani transferin son zamanlarına doğru gerçekten onlar da vites arttırdı ve çat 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 İstanbul'un cazibesini kullandılar ve gerçekten Abdullah bunu şuradan değerlendirdiler bence. Baktılar kadro kuran takım çok yok. Üst taraftan gelen 3 takımın Malatya, Kayseri, Ankaragücü yok. Biz burada biraz kadro kurarsak belki de çat diye çıkarız Süper Lig'e dediler. Yani ama bu İstanbul'un semt takımları da herhalde 18 takımın 15'i İstanbul takımı olacak. Ben bunu anlamadım. Yani gidişat böyle gösteriyor.
İstanbul Ligi kurulacak gibi duruyor.
Vallahi olmadı biz de kendi çapımızda Anadolu'yu izleriz. Yapacak bir şey yok. Anadolu Ligi'ni de kuralım o zaman.
Ben bunu isteyenlerden birisiyim.
<laughs> Biz de
Neyse. Hemen vaktimiz çok daraldı. Vaktimiz daraldığı için hemen puan durumunu şöyle bir söyleyeyim. İnsanların da aklında kalsın bu puan durumu. Birinci sırada Tuzlaspor, ikinci sırada İstanbulspor, üçüncü sırada Keçiören, dördüncü sırada Altınordu. Gerisini söylemek istemiyorum. Adana Demir, Samsun, Giresun, Altay, Adana, Bursa, bunları gerçekten söylemek istemiyorum. Ben yani üzülerek söylüyorum bunu. Tuzlaspor 1, İstanbulspor 2, Keçiören Gücü 3, Altınordu 4. Özür diliyorum. Camia takımları maalesef beni çok çok
Lig başlamadan kimse bu ilk dördü tahmin edemezdi. Bir tek belki Keçiören gücünü belki.
kesinlikle beni çok çok
Yani onu da herkes değil yani %50-50. Onun dışında hiç kimse bu dörtlüyü veremezdi.
neyse enseyi karartmayalım. Enseyi karartmayalım ya.
evet, aynen öyle.
Yani
Haftanın teknik direktörü Cenk Laleci oldu. Menemen Spor, Bursaspor 2-1 yendi. Haftanın takımı Giresunspor'du. Gerçekten hani 3'ü giden sonra geri dönüş göstermek, yani o direnci koymak kolay değildi. Yaptılar, güzeldi. Haftanın futbolcusu zaten İbrahim Balde'ydi. Çok mücadele etti. Çok iyiydi. Haftanın hikayesi Erkan Zengin. Erkan Zengin hazırlık kampı görmeden yani transferin son günü imza attı. İlk ikinci maçında 2 gol 1 asistle o ilk kez ilk 11 oynadı.
İlk kez ilk 11 oynadı.
İkinci maçında 2 gol 1 asist yaptı. Haftanın hikayesi de Erkan Zengin vardı. Haftanın kadrosu Altınordu'dan Erhan Erentürk, Keçiören Gücü'nden 4-4-2 dizilimi var bu arada. Keçiören Gücü'nden Abdülkadir Korkut, Menemen Spor'dan Ömer Şahbaz, Balıkesir Spor'dan Batuhan İşçiler. Balıkesir Spor'u çok konuşamadık. Özür diliyorum. Balıkesir Spor camiasından Ferhat Öztorun, Tuzla Solbek, Erkan Zengin sağda, Hasan Kılıç orta ikili Nalepa ile beraber solda Puçka, Matej Puçka, Tuzla Spor'dan İbrahim Balde ve İrfan Hodzic de Ön ikili oldu. Arkadaşlar ağzınıza sağlık. 6. haftayı da bitirdik. Haftaya pazartesi günü akşam 7. haftanın maçından sonra yine burada karşınızda olacağız. Eklemek istedikleriniz var mı?
Orada inşallah geniş çaplı bir şey yapalım ki yani çünkü eksikler kalıyor. Maalesef vakit olmadığı için.
O zaman şöyle yapalım. Pazartesi günü akşam bu yayını biraz daha uzatalım. Normalde biz 25-30-35 bandında tutuyoruz. Gerekirse 1 saat 10 dakika, 1 saat 20 dakika çekelim bunu ve şöyle yapalım. Bütün takımları net bir şekilde de konuşmuş olalım 7. haftanın sonunda. Uygun mudur arkadaşlar?
Tamamdır. En güzeli. Eyvallah.
Bizi izleyen herkese çok çok teşekkür ederim ve kalemimi düşürdüm. Herkese de iyi günler dilerim. Görüşmek üzere diyorum.